Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X karenin mutlak değer x'in karesine eşit olduğunu biliyoruz. Şöyle ki eğer x sayısı pozitif olursa bu durumda mutlak değer x'in x'e eşit olduğunu biliyoruz. Pozitif sayılar mutlak değer dışına aynen çıkar. Böylece eşitliğin sol tarafı x kare, sağ tarafı da mutlak değer x dışarıya x olarak çıkınca x kare olur. Böylece eşitlik sağlanmış olur. Yok eğer x sayısı negatif olursa bu durumda da x sayısı mutlak değerin dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkması gerektiğini biliyoruz. Böylece eksi x'in karesi olur. Bununla birlikte eksinin karesi artı olacağı için böylece yine x kare eşittir x kare elde etmiş oluruz. Böylece eşitlik sağlanmış olur. Sıfırı yukarıdaki veya aşağıdaki gruplardan herhangi birine dahil edebiliriz. Böylece x karenin mutlak değer x'in karesine eşit olduğunu görmüş olduk. X kare yerine mutlak değer x'in karesi yazarsak mutlak değer x'in karesi eksi iki mutlak değer x eksi on beş eşittir sıfır olur. Böylece hem burada hem de burada mutlak değer x görüyoruz. Mutlak değer x'e yeni bir isim verirsek a dersek ve denklemi buna göre yeniden yazarsak a kare eksi iki a eksi on beş eşittir sıfır. İfadeyi çarpanlarına ayırırsak eksi on beşi eksi beş ile artı üçün çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda ortadaki eksi ikiye ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi a eksi beş çarpı a artı üç olarak yazabiliriz. Buradan da bu eşitliği sağlayan a değerleri beş veya eksi üç olur. Neye a demiştik? Mutlak değer x'e. Böylece mutlak değer x eşittir beş veya mutlak değer x eşittir eksi üç olur. Mutlak değerin sonucunun negatif bir sayı olamayacağını biliyoruz. O halde mutlak değer x eksi üç olamaz. Mutlak değer x eşittir beşe baktığımızda hangi sayının mutlak değeri beştir? beşin mutlak değeri beştir. Bir de eksi beş sayısının mutlak değeri beştir. Böylece x'in beş veya eksi beş olabileceğini elde etmiş oluruz. Denklemini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Mutlak değer x eksi üçün karesini mutlak değer x eksi üç çarpı mutlak değer x eksi üç olarak yazabiliriz. iki x eksi altı ifadesini iki parantezine alırsak x eksi üç olur. Sayıların çarpımının mutlak değeri sayıların mutlak değerlerinin çarpımına eşittir. Buradan Bu ifadeyi ikinin mutlak değeri çarpı x eksi üçün mutlak değeri biçiminde yazabiliriz. ikinin mutlak değeri de iki olduğu için iki çarpı x eksi üçün mutlak değeri biçiminde yazmış olduk. Bu eşitlik iki, iki biçimde sağlanabilir. X eksi üçün mutlak değeri sıfır olursa, böylece sıfır ile bir sayının çarpımı sıfır, sıfır ile bir sayının çarpımı sıfır olacağından eşitliğin her iki tarafı da sıfır olur. Böylece eşitlik sağlanmış olur. Diğer durum, x eksi üçün mutlak değeri ikiye eşit olursa, böylece burası buraya eşit ve x eksi üçün mutlak değeri de x eksi üçün mutlak değeriyle aynı olduğuna göre her iki taraf da birbiriyle aynı olur ve böylece eşitlik sağlanmış olur. O halde diğer durumda belirttiğimiz gibi x eksi üçün mutlak değerinin ikiye eşit olması durumu. sıfırın mutlak değeri sıfır olduğuna göre buradan x eksi üç eşittir sıfır, buradan da x eşittir üç olur. ikinin mutlak değeri iki ve bir de eksi ikinin mutlak değeri iki olduğuna göre burada da x eksi üç iki veya eksi iki olabilir. Buradan x eşittir beş, buradan da x eşittir bir olur. Böylece denklemi sağlayan x değerlerini üç, beş ve bir olarak elde etmiş olduk. Bize denklemini sağlayan x tam sayılarının toplamı soruluyor. Elde ettiğimiz değerlerin üçü de tam sayılar. Bunları topladığımızda üç artı beş artı birden dokuz olur. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir küçüktür x iki olduğuna göre oranı kaçtır? X kare eksi üç x'i x parantezine alırsak x eksi üç olur. X kare eksi altı x artı dokuz x eksi üçün karesidir. Sayıların çarpımının mutlak değerini sayıların mutlak değerlerinin çarpımı biçiminde yazabiliriz. Böylece mutlak değer x çarpı mutlak değer x eksi üç biçiminde yazdık. X eksi üçün karesinin yerine de mutlak değer x eksi üçün karesi yazabiliriz. Daha önce bunu ifade etmiştik. Mutlak değer x eksi üçün karesini mutlak değer x eksi üç çarpı mutlak değer x eksi üç olarak yazarsak bu eşitliğin sağlanması iki durumda mümkün olabilir. Daha önce de ifade ettik ve sorularda kullanmıştık. Ya mutlak değer x eksi üç sıfır olmalı veya mutlak değer x mutlak değer x eksi üçe eşit olmalı.
Sıfırın mutlak değeri sıfır olduğu için x eksi üç burada sıfır olmalı. Buradan da x'in üç olduğunu anlıyoruz. Mutlak değer a eşittir mutlak değer b ifadesinde a sayısı b sayısına eşittir veya a sayısı eksi b'ye eşittir. Buradan x eşittir x eksi üç veya x eşittir eksi x eksi üç olabilir. Buradan x'lerin sadeleştiğini düşündüğümüzde sıfır eşittir eksi üç olur ki sıfır eksi üç de eşit olmadığına göre bu denklemi sağlayan bir x değerinin olmadığını anlıyoruz. Burada eksiyi dağıttık. Eksi x'i sol tarafa aldık iki x. iki x eşittir üçten bu denklemi sağlayan x değerini üç bölü iki olarak elde etmiş oluruz. İki tane x değeri elde ettik. üç ve üç bölü iki. Bunlardan küçük olanı x bir, büyük olanı x iki. O halde bu x iki, bu da x bir olmalı. Bize x bir, x iki bölü x bir oranı soruluyor. O halde üç bölü üç bölü ikiden oranın değeri iki olur. İki sayının toplamı yedi ve kareleri toplamı yirmi beştir. Buna göre bu sayıların küpleri toplamı kaçtır? İfade edilen bu iki sayıyı x ve y ile gösterelim. Sayıların toplamı yedi olduğuna göre x artı y eşittir yedi ve sayıların kareleri toplamı yirmi beş olduğuna göre x kare artı y kare eşittir yirmi beş yazalım. Buradan y'yi yalnız bırakırsak x eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde y eşittir yedi eksi x olur. Böylece ikinci denklemde y gördüğümüz yere yedi eksi x yazarsak x kare artı yedi eksi x'in karesi eşittir yirmi beş olur. Parantezin karesini açalım. X kare artı kırk dokuz eksi on dört x artı x kare eşittir yirmi beş. X kare artı x kare iki x kare oldu. Eksi on dört x. yirmi beşi bu tarafa aldığımızda artı yirmi dört eşittir sıfır. Denklemi iki ile bölersek x kare eksi yedi x artı on iki eşittir sıfır olur. Bu ifadeyi de çarpanlarına ayırdığımızda artı on ikiyi eksi dört ile eksi üçün çarpımı olarak düşünürsek topladığımızda ortadaki eksi yediye ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi x eksi dört çarpı x eksi üç olarak yazabiliriz. Buradan da eşitliği sağlayan x değerlerini dört ve üç olarak elde etmiş oluruz. Bize bu sayıların küpleri toplamı soruluyor. Denklemi sağlayan sayıları düzeltiyorum. Soruda anlatılan sayıları dört ve üç olarak elde ettiğimize göre sayıların küpleri toplamı dördün küpü artı üçün küpünden altmış dört artı yirmi yediden doksan bir olur.